Ya Ferzan Diyarbakır bir dışında çok davası. Kal koyam derler ki çevir mini malını ustaya خوشه. Emini malını zede خوش zede kes.
Ka xweş in. Ka xweş in. Xweş giran in.
Ha. Ama bol vaşu.
Bişkin werdî de ben.
Ha,
Bê minet bi Bu bê minet bi gerekî. Eyvallah.
Şoma re aw biya.
Wela bala.
Şoma re aw biya ma têşanî ra
Biselaw biselaw.
Ma
e.
Hani bu burada? Gece gece de geçiyoruz.
Tamam masastani beşi.
Hadi bir bak, bir bak. Ne var? Ne bileyim, ne var?
Hmm.
Normal sanki.
Gelsin. Tamam Emre. Tamam fotoğraf kısan tuta daha bezo.
Şanlıurfa'dan Diyarbakır'a geliyoruz yükleme için. Ee, gündüz sıcak olduğu için gece çalışıyoruz. Geçimimizi bu işle yapıyoruz.
Peki ne kadar kazanıyorsunuz günlük?
Gün, günlük üç yüz, dört yüz, beş yüze kadar da çıkabiliyor.
Geçim kaynağınız samancılık mı?
Evet.
Zor mu peki?
Çok zor.
Nasıl, anlatır mısın?
Ee, torbaları mesela alıp yere vuruyoruz. Toz, tozu, dumanı hem kör ediyor insanı hem de bayağı bir bel ağrısı çekiyoruz.
Torbalar ağır mı?
Torbalar bir otuz beş kırk kilo geliyor. Bayağı ağır.
Ana Karsu.
Evet, e, samancılık işiyle uğraşıyorsunuz.
Evet abi.
Nasıl gidiyor? Zor mu?
Zor valla, e, işte e, hani zor olduğu için gündüz çalışamıyoruz, geceleri çalışıyoruz.
Gece daha mı serin oluyor?
Evet, gece serin olduğu için geceyi tercih ediyoruz.
Peki sıcak havada nasıl etkileniyorsunuz?
Sıcak hava çok, çok terleniyor işte, e, insanların nefesi daralıyor.
Torbalar ağır mı? Kaç kilo?
Valla e, ağır otuz beş kırk kilo arası.
Peki aile geçiminizi bununla mı sağlıyorsunuz?
Evet, aile geçimimizi samancı, samancı hamallık yaparak geçiniyoruz.
Samancılık işi zor bir meslektir. Ee, genellikle yaz aylarında olur bu. Bunun e, zor bir meslek olduğu için e, gündüz gelmiyoruz. Biz e, genellikle gece geliyoruz. Geçimimizi bu samancılıkla sağlıyoruz.
Peki niye daha çok gece çalışıyorsunuz?
Gece daha serin olduğu için biz gece tercih ediyoruz. Saman işi biraz e, tozlu olduğu için e, gündüz sıcak oluyor.
Peki e, aile geçiminizi bununla mı sağlıyorsunuz?
Evet, biz aile geçimimizi samancılıkla e, sağlıyoruz.
Peki işçileriniz günde ne kadar kazanıyor?
Ortalama o dört yüz beş yüz T L kazanıyorlar.
E, Diyarbakır'dan e, sanırım e, samanı taşıyorsunuz.
Evet, biz Urfa'dan Diyarbakır'a geliyoruz. Diyarbakır.
Diyarbakır, e, Urfa dışında herhangi bir yere taşıyor musunuz samanları?
Evet, Türkiye'nin her yerine taşıyoruz biz bu saman.
Mesela daha çok hangi illere taşıyorsunuz?
Kars, Sarıkamış, Ardahan, Iğdır, ondan sonra Adana, Mersin, e, Kahramanmaraş.
Ki? Ya Allah! İsa.
Rabra.
Bazı bazı
Şey.